Gel.
Kumandanım, muhbirlerimiz bu zarfı getirdi. Hususi olarak size teslim etmemi istendi.
İngiliz ajanı Cox ve Teğmen Ali. Bu ne iştir be Teğmen Ali? Sen hangi sırlarımızı verdin de sıkarsın o eli? O eli sıkmak Osmanlı'ya hıyanettir, bilmez misin? Şimdi anlaşıldı emirlerimize karşı gelmenin sebebi. Şimdi anlaşıldı başına buyruk davranmanın sebebi. Meğer boşuna karşı çıkmaz mısın emirlerimize? Ama artık kurtuluşun yok. Vatana ihanetin bedeli kurşuna dizilmektir. Adem, Şamil'e söyle, yarın yola çıkıyoruz. Madem gelirken yanında tabutuna getirmemizi istedi, ona istediğini götüreceğiz.
Emredersiniz kumandanım.
Çıkalım.